Selam arkadaşlar, ben Şengül, Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Yengeç Burcu. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili yengeçler. Efendim sizler için şöyle Ekim ayı içerisinde sevgili Yengeç Burcu'nun hayatında neler cereyan edecek? Neler yaşayacaksınız sevgili arkadaşlarım? Efendim iş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Beklentileriniz karşılanacak mı? Beklediğiniz haberleri alabilecek misiniz? Sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı kahve falı açacağım sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili yengeç burçları. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hazırdır efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi evet, genel yorumumuza dönelim bakalım sevgili yengeçler için. Efendim dışarıya taşmış kısmetiniz yok sevgili yengeçler. Dışarıya taşmış kısmetiniz yok. İç kısımda biraz evet sıkıntınız var sizin sevgili yengeçler. Efendim ama çok şeyler çıkmış, çok şekilleriniz var. Bakacağız şimdi. Efendim çok bayağı bir hedef peşinden koşuyorsunuz. Nazarınız var. Tek bir nazarınız var. Biraz okkalı bir nazar bu. Sevgili yengeç burçları. O nazar için efendim okumanız lazım. Okuyun. Okkalı bir okuyuş yapın kendinize. Çünkü biraz ağır bir nazar bu. Tek bir nazar, ağır bir nazar. Bayağı bir ağır değdirmişler size sevgili yengeçler. Ağır nazar değdiği için ağır okuma yapın kendinize. Üstüne de bir bardak su için o negatif elektriği, o olumsuzluğu, o negatifi tamamen yukarıdan aşağıya atın gitsin. Ayağınıza taş takılmasın. Ne bileyim efendim, işleriniz ters gitmesin. Sevdiklerinizle tartışmayın. Sinirsel olmayın. İster istemez ayağımıza çalı takılabilir. Bu negatif elektrik, nazar gibi şeyler bunu yapıyor efendim. Biliyorsunuz, sizler de biliyorsunuz bunu. Bunu yaptıkları için ne yapıyorsunuz burada? Okuyacağız, üfleyeceğiz. O negatif elektriği, o olumsuzluğu üstümüzden atalım. Hatta sadece kendimize değil, sevdiklerimize de okuyalım, aileye de okuyalım efendim. Mümkün olduğunca bunu yapmaya, aslında nazar değsin ya da değmesin, bunu yapmamız lazım ya, genelde işte yapmıyoruz. Nazar değmeden biz bunu yapmıyoruz sevgili yengeç burçları. Çok güzel tertemiz yollarınız var bakın burada sevgili yengeçler. Çok güzel yollarınız var efendim.
Evet, 5 parçanız çıkmış. 5 tane şansınız var. Ekim ayı içerisinde bazıları sağlıkla alakalı, bazıları aşk hayatıyla alakalı, efendim bazıları iş hayatıyla alakalı şanslarınız, bazıları da sürprizler olabilir. Hiç beklemedi, gizemde çünkü bazı şeyler. İki parça gizemde kalmış, sürpriz olabilir. Şans oyunlarıyla alakalı olabilir. Efendim bir anda hiç beklemediğiniz yerden miraslar olabilir efendim. Akrabalarla olabilir, aileyle olabilir, kardeşlerle olabilir, miras durumlarınız olabilir. Hiç beklemediğiniz yerden elinize bir şeyler geçebilir. Sevgili yengeç burçları, çok güzel tertemiz yollarınız var. Hatta yollardan bir tanesinde karşılıklı ve beklediğiniz kişiyi buluyorsunuz, bekliyorsunuz. Beklediğiniz kişiyi bulacaksınız. Neyi bekliyorsanız beklediğiniz geliyor efendim. Yolda bekliyorsunuz, tertemiz yolda bekliyorsunuz. O da tertemiz yoldan geliyor. Belki yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir veya yakın çevrenizden birisi de olabilir bu. Kim bekliyorsanız resmen bekliyorsunuz açıkçası. Beklediğiniz gelecek sevgili yengeç burçları ve bekleyen de bayanlar görülüyor efendim. Yengeç burcunun bayanları beyleri bekliyorlar, sevdiği erkeği bekliyorlar. Beklediğiniz gelecek. Artık ne bekliyorsanız nişanlınız olabilir, sevgiliniz olabilir, eşiniz olabilir, efendim erkek arkadaşınız olabilir. Beklediğiniz her neyse gelecek Ekim ayı içerisinde ve şöyle söyleyeyim, Ekim'in 10'undan sonra geliyor efendim. Merak etmeyin. İ harfleriniz biraz hafif şu şekil çıkmış, yatay bir vaziyette. Biraz dikleşmesi lazım efendim onların. Hayatımızda i harflerimiz dikey bir vaziyete aldığında işlerimiz yolunda gidiyor demektir. Mutluluğumuz tam demektir. Güzel haberler alacaksınız. Sizin de bolca kurtçuklarınız çıkmış. Bu demektir ki sevdiklerimizin peşinden gitmeye devam edeceğiz. İdeallerimizin peşinden koşmaya devam edeceğiz. Hayallerimizi bırakmayacağız demektir. Yani bir şekilde hedefin peşinden koşacağız demektir. Sevgili yengeç burçları, bolca küslüklerde barışlarınız çıkmış. Karşı tarafta pişmanlık var. Sizde de aynı şekliyle sizde de pişmanlık var. Siz de keşke kırmasaydım, incitmeseydim diyorsunuz veya üstüne varmasaydım diyorsunuz. Böyle bir düşünce içindesiniz. Adında A harfi olanlar, F harfi olanlar temiz yola doğru gideceksiniz. Az kalmış efendim. N harfi olanlar, H harfi olanlar, sizler de dua ediyorsunuz. Duanız kabul olmuş efendim, duanız kabul. Biraz sabretmeniz lazım. Fazla keskin olmayın. Kılıcınız çıkmış burada. Çok fazla dil olarak keskinlik yapmayın. Sevgili yengeç burçları, kimseyi kırıp incitmeyin efendim. İşleriniz rast gitsin. Ne demişler? Tatlı dil Yılanı deliğinden çıkartırmış. Efendim tatlı dilli olalım mümkün olduğunca, kırıcı olmayalım, keskin olmayalım. Biraz keskinliğiniz çıkmış burada sizin efendim. Onun dışında bazı yerlerde de kara bulutlarınız çıkmış, resmen kafanızın üstünde kara bulutlar çıkmış. Öyle düşünmeyin efendim, öyle düşünmeyin. Adında F harfi olan yengeç burçları bayağı bir sıkıntı içindesiniz. Bayağı bir sıkıntı ve nazarınız da var. Sıkıntınız var. O nazarı, sıkıntıyı atlatmanız lazım. A'larla F'ler ağırlıkta. L'ler az kalmış. E'ler az kalmış. T'ler de az kalmış efendim. Feraha doğru gidiyorsunuz. L, T, F, H olanlar, Y harfi olanlar, sevdiklerinize kavuşacaksınız. Her neredelerse sağlığınız da gayet iyi duruyor. Sevgili yengeç burçları, sağlığınız iyi duruyor. Eğer iş başvuruları yaptıysanız biraz beklemeniz lazım efendim. Yine de bir %25 civarınıza güzel haberler gelecek. Güzel haberler alacaksınız iş hayatıyla alakalı. Hiç beklemediğiniz anda. Evet efendim, sizi de bunaltmışlar sevgili yengeçler. Sizi de bunaltmışlar efendim. Sizi de bunaltmışlar, sıkmışlar, baskı kurmuşlar üstünüzde. Aile içi sıkıntılarınız olmuş. Bayağı bir üstünüze gelmişler birçok yengecin. Tabii hepinize söylemiyorum sevgili arkadaşlarım. Bayağı bir bunaltmışlar. Hala aydınlık gelmiyor. Ama Murat ağaçlarınız çıktı çıkıyor. Palmiye ağaçlarınız bile çıkmış. Tatlı yani palmiye ağaçlarınız, muz ağaçlarınız bile çıkmış. Meyveler tatlı gelmeye başladı. Sevgili yengeç burçları, meyveleriniz tatlıya doğru dönüşmeye başladı. Az kalmış. Adında T harfi, N harfi olanlar, yine F harfi, L harfi olanlar, A harfi olan A harfi zirve yapacak. O erken zirve yapacak açıkçası. F'ler, L'ler, T'ler biraz sıkıntı içindeler. Açıkçası aile içinden bunaltılmışlar. Efendim 2 ay sabretmeniz lazım. 2 ay sonrasında size de güzel bir ferahlık gelecek. Bir toparlanma gelecek. 3 haberiniz var hane içine. Hane içine gelecek 3 haber sizi sevindirecek. Üçü de temiz, güzel. Çok da kötü değil efendim. Küçüklü büyüklüler ama güzeller. Elinize bir fırsat geçtiğinde Ekim ayı içerisinde değerlendirebiliyor musunuz? Şöyle bir bakalım. Bu çok önemli. Açıkçası değerlendireceksiniz de nereye kadar ama değerlendiriyorsunuz efendim. Bir miktar değerlendireceksiniz. Bakın burada bir miktar uzadı uzadıya gitmiyor. Bir miktar elinizden geldiğince şöyle söyleyeyim sevgili yengeçler, değerlendirmeye çalışacaksınız. Çünkü sıkıntılarınız var efendim. Sıkıntılar olduğu için bir anda değerlendiremiyorsunuz elbette sevgili yengeç burçları. Şimdi efendim şöyle bir bakalım.
İş hayatıyla alakalı evet sıkıntılar var, sıkıntılar var. Ardından yeşerme gelecek. Birçoğunuza 2 ay sonra gelecek sevgili yengeç burçları. İş hayatında biraz sıkıntılarınız var. Evet, ardından bakın kurak topraklarınıza yağmurlar yağmaya başlayacak, değişimler gelecek. Aşk hayatınızda dikkatli olacaksınız. Veya zengin talipler de yolunuza çıkabilir. Hatta ikilemde bile kalabilirsiniz. Beklediğiniz haberleri alacaksınız. Daha sonrasında da güven duygusuna kapılacaksınız. Evlilik isteyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hoşunuza gitmeyen şeyleri de değiştirebilirsiniz. Sağlığa gelince sabırla bir şeyleri düzelteceksiniz. Sabırla. Sabrın sonu selamettir demişler. Ardından da canlılık gelecek sizlere. Dürüstçe mücadeleniz var. Bakın iyi niyet doyumunuz da var sağlıkla alakalı sevgili yengeç burçları. Efendim şöyle bakalım, ışığa git diyor melekler. Işığa git. Efendim kaynağına bağlandığında evet o ışık diyor dünyanı aydınlatacak. Kaynağına bağlanın efendim sevgili yengeç burçları. Efendim bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır. Yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili yengeç burçları videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.